Losses at Koç Holding's two giant companies. Arçelik ve Otokar, 2025'in ilk 6 ayında beklenmedik zararlar açıkladı. Hadi rakamlarla konuşayım. Arçelik yılın ilk yarısında tam 4,07 milyar TL net zarar etti. Geçen yıl aynı dönemde 22,8 milyar TL kar açıklayan dev şirket için bu sonuç tam bir şok etkisi yarattı. Peki neden? Özellikle uluslararası pazarlardaki daralma ve Avrupa'daki operasyonel sıkıntılar, Arçelik'in satış gelirlerinde %11,3'lük bir düşüşe yol açtı. Brüt kârı %9,2 artıp 34,4 milyar TL'ye, FAVÖK ise 7,4 milyar TL'ye yükseldi ama bu zararı durdurmaya yetmedi. Üstelik şirketin net borcu da 145 milyar TL'ye fırladı. Serbest nakit akışı ise 28,9 milyar TL ile negatif bölgede. Otokar cephesinde ise tablo biraz daha farklı. Şirket 2025'in ilk yarısında 79,1 milyon TL net zarar açıkladı. Geçen yıl 1,8 milyar TL zarar yazan Otokar, zararı önemli ölçüde azalttı ancak hala kârda değil. Satış gelirleri %13 artıp 19,8 milyar TL'ye, brüt kâr ise %67 artışla 4,3 milyar TL'ye yükseldi. Net borç ise %23 artışla 18,5 milyar TL'ye çıktı. Öz kaynaklar ise 8,9 milyar TL oldu. Piyasalarda merak edilen soru şu: Arçelik yılı nasıl toparlayacak? Otokar ise kâra geçebilecek mi? Bizi TraderMan X tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve katıl üyeliği yaparak ayrıcalık elde etmeyi unutmayın. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir.